Bakır nerelerde var? Bakır öncelikle arkadaşlar, bakır şöyle bir özelliğe sahip bir maden. Bakır diyoruz, işlenmesi kolay. Bakın iki özelliğini yazıyoruz bakırın. İşlenmesi kolay ve iletken. Yani elektriği ileten bir madendir. Bunun için bakırın en yaygın kullanım alanı elektrik ve elektronik sanayidir. Bakır diyoruz özellikle bakın öncelikle elektrik ve elektronik sanayinde. Ama bunun dışında sadece bu alanda değil tabi, elektrik elektronik sanayi olduğu gibi mutfak eşyası veya süs eşyası yapımında da kullanılan bir madendir. Ama en önemli kullanım alanı iletken olması sebebiyle, elektriği iletmesi sebebiyle elektrik elektronik sanayinde kullanılır. Bakırın çıkarıldığı önemli yerler var. Bunlar arkadaşlar Elazığ'ın Maden ilçesi. Bunun dışında Artvin, Murgul, Kastamonu'nun Küre ilçesi ve Rize'nin Çayeli ilçesi bakırın yaygın olarak çıkarıldığı yerlerdir. Bakın 4 tane yer yazdık. Lütfen tekrar edelim. Elazığ, Maden, Artvin, Murgul, Kastamonu, Küre ve Rize, Çayeli ilçeleri bakırın yaygın olarak bulunduğu illerdir, yerlerdir. Bakır nerelerde işlenir? Bakır hepsinde çıkarıldığı yerde işlenmiyor. Bakın Murgul'da var bakır işletmesi. Murgul'da var ama bakın Küre'de yok. Küre'de olan bakır Samsun'da işlenir. Ve bunun dışında Elazığ Maden'de de bakır işletmesi vardır. Murgul, Samsun ve Maden'de bakır işletmeleri bulunur. Bakır da ikinci önemli madenimizdir diyoruz. Şimdi yerlerini tekrar not edelim, kaydedelim lütfen. Yerleri harita üzerinden de sorulabilir bize. Onun için yerlerine de bakıyoruz. Yapım, kullanım alanları da bizim için önemli. İletken olması, elektrik, elektronik sanayi, mutfak eşyası ve süs eşyası yapımında da bakır yaygın olarak kullanılan bir madendir diyoruz.